İşler yılanlıyormuş mesela.
Marked a location.
Araba geldi. Mustafa.
Marked an open door.
Şuraya
Marked a location.
Buraya araba geldi. Bak Mustafa buraya çıkacak.
Abi aşağıya. Aşağıya gitmemiz lazım. Tamam sıra oldu.
Jeep geldi bak. Ya buraya çıkacaklar. Mustafa tekrar söylüyorum. Ya da burada üçüncü.
Help!
Orospu çocuğu hala karşıdaymış.
Marked a location.
Hala karşıdaymış bak. Hala karşıdaymış ringden. Piç. Şu adamdaki sabırlardan ben de istiyorum. Abi şu adamdaki sabırlardan ben de istiyorum.
Mesela bunlar fightlıyor gel.
Help!
Burada.
Marked a location.
Eline sağlık. Sana bakıyorlar.
Beyler sağ tepeden geliyorlar.
Biliyoruz abi. Süpersin. Mustafa basalım bunlara.
Abi sağdan sağdan oynuyorum ben. Geldi adamlar.
Esra baydı.
Awesome.
Ne istiyorsun? Anasını avradını siktimin evladı.
Abi canım yok, oynamanız lazım bak.
Küfretme.
Tek kaldı.
Bayağı yedi benden bas. Uç abi uç. Çok iyi oldu. Altı bırakıyorum buraya.
Help!
Bu adamlarda hile var.
Esra gördün mü sen?
Hayır!
Abi vuruyorum o kadar düşmüyor piçe. Ha.
Hadi Esra ablaya yöneliyorsan.
Watch out! Marked a location.
Ha.
Marked a location. Marked a location. Marked a location.
Vur, vur, vur.
Kanka sende ne var amına koyayım? Tek attın bana.
Hı. Hı.
Ya yine bunlar. Ayıp ama ayıp. Yaptığınız ayıp kardeşim.
Hı.
Böyle olmaz ki. Ayıp kanka bak.
Yumruk daha çok şey veriyor.
Orospu çocuğu senin ananı sikeyim.
Aa Matmut.
Gördüm.
Marked a location.
Şurada bir kafa gördüm sanki.
Marked a location.
Şurada şurada.
Mermisini de atabilirim sana ister.
Marked a location.
Geldiler mi oraya acaba onu kaldırmaya?
Daha geçti.
Marked a location.
Araç geldi. Çektim bunu. Cam basmam lazım.
O bıçağı senin götüne böyle sokarlar işte. Yavşak ol yavşak. Heh. Ondan sonra niye bana küfür ettin diyorsunuz. Küfür eden benim ha. Arma Bozkurt. Kayıttasın değil mi Esra? Atacan.
Tamam.
Heh. Küfür eden benim Arma Bozkurt. Ondan sonra beni arıyorlar telefondan. Diyor ki niye bize küfür ediyorsun? Eşekler ya. Şimdi arıyor bak. Eğer tümünden duyuyorsa- Abi Savaş Ezber'i tanıyorum ben.
Tanıyorlar mı seni öyle?
Savaş Ezber söyledim bak dedim bu hareketi bir daha yaparsanız daha dedim ağırını konuşurum size.
Watch out!
Aa burada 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 burada.
Marked a location.
Aa, burada aynen siyah. Konteynerda.
Siste de adam var önümüzde. Bas abi önümüzde.
Sağda sağda. Şunu bana bırak. Bu göt oğlanını bana bırak.
Vurma tavayı abi. Abi niye tava vuruyorsun? Gözünü seveyim ya.
Çünkü o göt oğlanı.
Ayıp vallahi ayıp ya.
Yok ayıp değil.
Alakası bile yok ya.
Yani özür diliyorum ama o göt oğlanı.
Osman abi, kusura bakma ya. Gel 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 gel. Aynı takımda adam oradan görüyorsun yani.
Help! Marked a location. Marked a location.
Mustafa Baygın. Çektiler. Bende fişek vardı. Fişek var bende, haberiniz olsun.
Benim oyun kasıyor ya.
Help!
Bir şey yap da öyle. Biri almasın.
Gelmez buraya.
Marked a location.
Adamlar geldi.
Help!
Daha can yok, can yok. Piç ya abi, piç bunlar ya. Ya ben biliyorum öleceğim şekli. Ben biliyorum. 4 bak 4 sağında görüyorsun.
Vallahi eline sağlık, onları bitirdin ya. Ben de onları sevmiyorum bir türlü.